Anlatamıyorum. Baştan başlayayım. Tamam, işte söylüyorum. Ben otistiyim ve gürültüden rahatsız oluyorum.
Çok üzgünüz Twyla. Birini rahatsız ettiğimizi bilseydik müzik açmazdık. Perili Opera Evi gezisinde gürültülü müzik sevmediğini şimdi hatırladım.
Evet, burası gün doğana kadar boş olur ve herkes uyur sanıyorduk.
Kesinlikle. Sessiz oluyor ve ben 1054. kitabımı okuyabiliyorum. İlk canavar konseyindeki her canavarın özel güçleri olan tılsımları olduğunu biliyor muydunuz? Senin ay pençen gibi.
Ha, bekle, Ay Pençem hakkında mı okudun?
Tılsımlara giriş kitabında alfabetik sırayla gidiyorum ve daha kurt adamların adetleri kısmına gelmedim ama bu kitapta muhtemelen ay pençesi vardır.
Aha, senin beyninden faydalanmalıyım.
Aa Claudine, anne babam beyin çıkarmak kibar değildir ve daima mendil kullanmak gerekir der.
Hı?
Gördün mü?
Yani bildiklerini öğrenmeliyim demek istedim. Korku gecemize katılsana.
Hı? Ne dersin? Atıştırmalıklarımız var. Korku filmi izleriz ve bize tarihle ilgili her şeyi anlatırsın.
Her şeyi bilmiyorum. <laughs> Henüz. Okuyacak çok kitap var. Ama korku gecesi kulağa hoş geliyor.
Ve bu kez bunu sessiz yapacağız.
Aynen öyle. Ay şimdiden başlayarak.
Bu pijama partisi muhteşem olacak.
Hey, bu da ne?
Hey! Monster tarihinde bunun hakkında okumuştum. Bir müzik seti. Müzik çaldığı söyleniyor.
Deneyelim bakalım.
Dostlarımla defile, selfie çekiyoruz birlikte.
Evet.
Bu harika.
Çek çek.
Yürürüm podyumda, burada herkes harika.
Harika.
Haydi gelin bizimle. Yüz maskeleri arkadaşlarımla oyunlarda oynanacak. Tırnaklar Benimle parfüm yaptım, sen de dene, çok beğeneceksin.
Drak harika koku.
Işıklar sönünce işte oradayız. Sen kendin ol, eşsiz ol, bir monster ol. Birlikte eğlenelim, bize katıl. Özel bir gece olsun. Birlikte eğlenelim, bize katıl.
Birlikte eğlenelim.
Özel bir gece olsun.
Özel bir gece.
Birlikte eğlenelim. Yiyecekler getirdim, pizza ve de dondurma. Dans et ışıklar altında. Şu disko topuna bak, bu icatlar geceye eğlence enerjisi katar. Hikaye zamanı, karşınızda Monster tarihi.
Hikaye zamanı.
Oldukça da eski. Bak çok özel bir kitap, muhteşem öyküler ve sizlere çok güzel rüyalar. Işıklar sönünce işte oradayız. Sen kendin ol, eşsiz ol, bir monster ol.
Birlikte eğlenelim. Bize katıl. Özel bir gece olsun. Birlikte eğlenelim. Bize katıl. Özel bir gece olsun. Birlikte eğlenelim. Birlikte eğlenelim.
Yo yo, muhteşem.
Birlikte eğlenelim. Haydi! Işıklar sönünce işte oradayız. Sen kendin ol, eşsiz ol, bir monster ol. Birlikte eğlenelim. Bize katıl. Özel bir gece olsun. Birlikte eğlenelim. Bize katıl. Özel bir gece olsun. Birlikte eğlenelim.
İyi geceler kızlar.
Kendinize dikkat edin. İyi uykular.
Tatlı uykular.